Tamam, aynı şekilde ilerliyor. Hadi oğlum, unicornumuz olacak lan. Haydi. Satma. Satma hayvan. Vallahi çok pis küfür ederim. Devran takip et. Yavru nerede? Ha, yavruyu özellikle takip et, tamam mı? Yavruyu da almamız lazım.
Yavru mu?
Evet. Sıkışma sıkışma. Ha burada burada bak önümde önümde bak önümde. Bak önümde.
Tamam gördüm gördüm.
Ha onu artık kaybetme, tamam mı?
Gördüm.
Devamlı onu takip et.
Tamam.
Hadi bakayım yüzde altmış Devran. Vallahi bu iş olabilir. Vallahi billahi. <laughs> İlk defa bir şey söyleyeyim mi sana? Ark tarihinde ilk defa unicorn alacağım ha, biliyor musun? Eğer olursa.
Hadi canım.
Yemin ederim hiç almamışım çünkü hiç
Oğlum unicorn'un kanatları falan oluyordu. Bunun ne kanatları yok?
hiç çıkmıyordu. Bu kadar. Bu kadar.
Oldu mu?
Devran al onu.
Alıyorum.
Al al al. Bu kadar. Baba bu kadar. Bu iş bu kadar.